Her şey senin için.
Kim bilir bu evde bundan sonra neler yaşanacak?
Ben tam tersini yapmakta kararlıyım.
Herkese merhaba, bugün sizler için Kızılcık Şerbeti otuz altıncı bölüm ikinci fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ertuğrul'un davetine katılan Ünal ailesini kötü bir sürpriz beklenmektedir. Davet aslında sadece bir aile buluşması olması beklenirken, olaylar beklenmedik bir şekilde gelişir ve tüm aile üyeleri birbiriyle karşı karşıya gelir. Bu sürpriz, ailenin uzun süredir biriktirdiği sorunları açığa çıkartır ve çözülmesi gereken birçok konuyu gündeme getirir. Evin en yaşlı fertleri olan baba Ünal ve anne Zeynep, yıllardır süren içsel çatışmalarının sonucunda artık birbirlerinden uzaklaşmışlardır. Ertuğrul'un davetine gelirken bile aralarındaki gerilim belirgindir. Bu sürpriz davet üzerine, çiftin sorunlarını göz ardı etmeleri imkansız hale gelir ve her şey açığa çıkar. Bu gerilimli atmosferde, çiftin çocukları olan Ahmet ve Ayşe de kendi sorunlarıyla boğuşmaktadır. Ahmet, kendisini her konuda baskı altında hissederken, Ayşe ise kendi özgürlüğünü arama çabası içindedir. İki kardeşin arasındaki farklı yaşam tarzları, ailenin içindeki çatlakları daha da derinleştirir. Davetin sürpriz misafiri ise Ünal ailesini tamamen şaşırtır. Uzun yıllardır kayıp olan kuzenleri Emre, ortaya çıkar ve ailenin tüm dengelerini alt üst eder. Emre farklı bir yaşam tarzıyla geri döner ve ailenin değerlerine tamamen zıt bir şekilde yaşar. Bu durum, Ünal ailesinde yeni bir tartışma ve çatışma noktası haline gelir. Ancak Ertuğrul'un amacı sürpriz bir kriz yaratmak değildi. Daveti, aile üyelerini tekrar bir araya getirerek bir fırsat yaratmak olarak planlamıştır. Olaylar karşısında tüm aile fertleri birbirlerini anlamak ve barışmak için çaba göstermek zorunda kalır. Bu zorlu süreçte, aileye yardımcı olan kişi ise Abdullah olur. Sağduyusu ve arabuluculuk yeteneğiyle, aile üyelerini bir araya getirerek çözüm yolları bulmalarına yardımcı olur. Ertuğrul'un daveti, başta sürpriz bir şekilde ortaya çıksa da sonunda aile üyeleri arasında bir farkındalık ve çözüm sürecinin başlamasına vesile olur. Ünal ailesi, birlikte yaşadıkları sorunlarla yüzleşip geçmişteki yanlışları düzeltme fırsatı bulur. Bu sürpriz davet, aileyi birbirleriyle daha derin bir bağ kurmaya ve kendilerini daha iyi anlamaya yönlendirir. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bebek Fatih'te kalsın diyenler, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.